Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte intro nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk Google'a giriyoruz arkadaşlar. Google'da panzoid.com'a giriyoruz arkadaşlar. Panzoid. Böyle bir site geldik arkadaşlar. Buradan Comment Templates'e giriyoruz arkadaşlar ve böyle şeyler gelecek. Bura Show More'e girdiğinizde daha çok gösterir. Ben bir tane bulayım şimdi. Hemen kendime şöyle bir bulayım. Şuna bakalım nasıl. Arkadaşlar bunda farklı Slither.io'nun var. Minecraft'ım var. Yani farklı farklı. Tamam, ben bunu yapayım. Şöyle bakmaya da gerek yok. Şunu açsam. Ben bunu hani şu yanda böyle şeyler gelecek arkadaşlar. Şu bunda böyle bakabilirsiniz. Bu da güzel arkadaşlar. Onu da önerelim. Burada bunlara hiç ellemeyin bence. O kalsın öyle. Buraya geliyoruz. Kare şekli. Text'ten name var arkadaşlar. Name alttaki. Ben buraya over yazdım mı alttaki değişti. Gördüğünüz gibi. Buna bakalım. Yazdım mı yukarıdaki değişti. Yine your game yazdığımızda yukarıdaki aynı şey oluyor. Alttakinde yine bir over yazalım. Böyle oluyor. Game over aldı arkadaşlar şimdi. Böyle. Bunu kaydetmek isterseniz şurada bak indirme işareti göreceksiniz. Buradan buna girip bunu 25 MB yapı. Bunda bana kalacak. Böyle start video render diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bekleyelim. Arkadaşlar bu dolsun, ben hemen videoyu burada kesiyorum. Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar bu doldu şu an. Evet arkadaşlar, dolduktan sonra böyle your render is finished, click below the dollar falan bir şey diyor. Download your videoyu basacaksınız. Buna basmayın. Şuna basacaksınız arkadaşlar. Bekleyeceksiniz. Bir şeye basmayın. Bekleyin. Ve aşağıda yüklendi arkadaşlar. Ben bunu hemen şuraya atayım. Böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.